Selamünaleyküm muhterem takipçilerim. Uzun zaman oldu video çekmedim. Bugün 6 Temmuz. Şöyle bir arıları elden geçirelim dedik. Ben komar balı almadım şimdiye değin. Bu koloniden az önce bir çerçeve aldım. İşte kestane, komar neyse bu bal arkadaşlar. Şimdi umduğum gibi bir bal yok maalesef. Buna bakmayın. Yani bu kovan vazifesini yapmış arkadaşlar. Ama pek şu umduğum gibi değil. Yani yağmurlar maalesef istediğimiz balı almamıza engel oldu. Olsun arkadaşlar, buna da şükür diyelim. Kovana ana ızgarası uygulamıştım arkadaşlar. Ana ızgarası uygulayınca arı yani net güzel yavrusuz bal alma imkanımız oluyor. Ama ikinci mevsim için pek iyi olmuyor bu tabi. İkinci mevsimde arısı zayıflıyor. Bu sene de gidecek olduğumuz yerlerde Bayburt olsun, Erzurum olsun, havalar yine geçen yılki gibi, geçen yıl olduğu gibi arkadaşlar yağmurlu soğuk gidiyor. Yani mevsimde yarı olmadıysa da yer yer bazı yerlerde yarıya oldu gibi bir şey. Geç kaldık. Ben hiç arı götürmedim bu sene oraya. Gel bakalım arkadaşlarla bir karar edip gideceğiz inşallah. Bugün yağmurdan sonra açan ilk gün ama yani yağmurlar çok şiddetli değildi geçtiğimiz günlerde. Ara ara yine arı çalışıyor. Dolayısıyla bugün pek fazla rahatsız etmiyor arı. Sağım yapabiliyorum yani. Ama kestane balı yok denecek kadar az diyebilirim. Daha çok komar balı arkadaşlar bu bal. Komar, karayemiş veya başka çiçekler yani. Rızkımız neyse onu alıyoruz arkadaşlar. Böyle de bunu bitireyim inşallah.
Tabii ana ızgaralarını alıyorum. Bundan sonra artık ne yaparsa eğer yaylaya da götürürsek yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Allah neyi nasip ederse alacağız inşallah. Nasibimiz neyse alacağız dedik. Bu çerçeveyi bırakıyorum ona arkadaşlar. Bununla üzerine eğer alırsa yayla balı koyar. Daha kaliteli bir bal olur inşallah. Evet, herkese bereketli bir sene diliyorum. Hayırlısı olur inşallah. Nasibimiz neyse o oluyor zaten. Hoşça kalın, saygılar, sevgiler. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah.